Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice. Bugün sizlerle birlikte muz ekmeği yapacağız. Eğer siz de hem sağlıklı besleneyim hem de canım tatlı istediğinde güzel şeyler yiyeyim istiyorsanız bu tarif tam da size göre. Hadi gelin birlikte yapmaya başlayalım. Öncelikle üç olgun muzu soyup mutfak robotunun içine atalım ve sıvı hale gelinceye kadar parçalayalım. Burada olgun muz kullanmamızın amacı daha tatlı bir ekmek elde etmek. Rendelediğimiz muzları derin bir kase içerisine alalım ve iki yumurta ekleyerek güzelce karıştıralım. Daha sonra harcımızın üzerine bir buçuk su bardağı tam buğday ununu ve bir çay kaşığı karbonatı ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Tüm katı malzemeler hamurla karıştıktan sonra bir yemek kaşığı zeytinyağı ekleyelim ve biraz daha karıştıralım. Ben muz ekmeğine cevizi ve şekersiz sütlü çikolatayı çok yakıştırdığım için ikisini kullandım. Siz dilerseniz farklı ürünlerde kullanabilirsiniz. Badem atabilirsiniz, bitter çikolata koyabilirsiniz, antep fıstığı ekleyebilirsiniz. Bu aşamadan sonra nasıl süslemek istiyorsanız size kalmış. Süsleme işlemi de bittikten sonra artık hamurumuzu pişirebiliriz. E, baton bir kalıp içerisine yağlı kağıdı koyun ve harcı tamamen üzerine dökün. Biraz katı kıvamda bir harç elde ettiğimiz için spatula yardımıyla güzelce yaydırın ve düzleştirin ki her yere eşit bir şekilde dağılsın. Üzerine isterseniz bir muz ortadan ikiye ayırıp koyabilirsiniz ya da benim gibi cevize süsleyebilirsiniz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında kırk beş dakika boyunca pişirelim. Ben fanı açık bir şekilde pişirdim. Siz de öyle pişirebilirsiniz. Aynı kekte olduğu gibi çıkartıp içini kürdanla kontrol edebilirsiniz. Kürdan temiz çıktığında pişmiş demektir. Ve muz ekmeğimiz fırından çıktı. Ben bir dilim alıp üzerine fıstık ezmesi sürdüm. Şekersiz fıstık ezmesi kullandım. Siz istiyorsanız, diyet yapmıyorsanız ya da yediklerinize dikkat etmiyorsanız şekerli olarak da kullanabilirsiniz. Bir adet de dondurulmuş vişne koydum ki hafif ekşilik katsın istedim. Biraz da şekersiz çikolata rendeledim. Eğer siz de tarifi denerseniz bana yorum yazmayı ya da Instagram'dan beni etiketleyerek paylaşmayı unutmayın. Instagram adresim aşağıda açıklamalar kısmında yazıyor olacak. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.